Sesimiz abone.
Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Londra Günlüğü ile tekrar karşınızdayız. Ümit ediyorum sesimiz iyidir. Ses nasıl? Sesimiz iyi mi? Kısa kısa haberlerimiz var. Bunlardan bahsedeceğiz. Yayınlarımızı tekrar yayının başında ve sonunda hatırlatacağım sizlere. Like yapmayı, kanalımızı takip etmeyi ihmal etmeyin lütfen. Yönetmenim sen de hazırsan başlayalım. Şimdi geçen haftalar bir haber vardı. Faturaları ödememek. Don't Pay UK diye. Eski haberi de bulacağım, onu da paylaşacağım sizlere. Faturaları ödememek ciddi sorunlar yaratabilir diyor. BBC Türkçe'nin haberi ve Olay Gazetesi'nden alınmış bir haber bu. Nasıl faturaları ödememek ciddi bir sorun yaratabilir? Buna bir değinelim. Hayır kurumları enerji faturalarının ödenmemesinin insanlar için çok ciddi sorunlar yaratabileceğini düşünüyor. Şimdi Don't Pay UK diye bir grup çıktı. Bu grup faturalarınızı ödemeyin diye insanları teşvik etti. Bir şekilde bunun propagandasını yaptılar. İnsanlar etkilendi. 80 bin kişi şu an faturasını ödemiyor. Bu grubun hedef kitlesi 1 milyon. 1 milyon insanı teşvik edecekler ve faturalarını ödemeyecekler. Şimdi ödemedikleri durumda neler oluyor? İngiltere'de biliyorsunuz. Evinize bir fatura gelir, ödemediniz ya da direct debitse uyarı alırsınız, ödemediniz. Sonra kırmızı fatura gelir, bilmem uyarı bilmem ne. Bu insanlar şey zannediyor, önceki haberi de bulabilirsem eğer onu da paylaşacağım sizlerle. İnsanlar şey zannediyor, faturamızı ödemeyiz, sayı arttıkça bir af falan çıkar. Öyle bir durum yok. Hayır kurumları uyarıyor, faturalarınızı ödeyin, ödemezseniz neler olur? Hangi tarihten başlamışlar ona bir bakalım. Sanırım Eylül'e kadar mı, Ekim'e kadar planlıyorlar. Ekim'e kadar 1 milyon olmasını hedefliyorlar ama eğer ki faturalarını ödemezse iş yerleri ve kişiler haciz, mahkeme parasını da kişiler ödemek durumunda kalacak. Artı bu kurumlar, yani tedarikçi kurumlar icra kararı alabilir. Onun yanı sıra evlere gelip bu ödemeli makinalardan yerleştirecekler. Yani kişiler ödemesini yapmadan elektrik veya gaz kullanamayacak. Şimdi evet, fiyatlar çok arttı. Gerçekten fiyatlar çok arttı. Her şeyin fiyatı arttı. Dün bir haber yapmıştık ya, insanlar artık nakit taşıyor. Harcadıkları parayı görebilsinler diye. Haberlere bakarken bir çiftin haberiyle karşılaştık. Yönetmenim eğer hazır olursa o haber ile ilgili bir görsel mi, sadece resim mi var Hasan Bey? Resim var. O resmi alabilirsek ekrana.
Geçen haftalarda hatta ben de esprisini yapmıştım. Bizler de faturamızı ödemesek mi falan diye. Ödememek çözüm değil. Bu sefer mahkeme parasını da ekstradan ödemek durumunda kalabiliriz. Bu sebeple yapabildiğimiz kadar faturalarımızı ödemeye çalışalım. Olmadı şöyle bir durum var. Şu an belediyeler de insanlara mesajlar gönderiyor işte. Bir defalık council tax'ını ödemiyorsun. Eğer size mesaj gelirse lütfen doğru bir şekilde o mesaja yanıt verin. Orada küçük bir tane opsiyon var. Neden, ne fayda sağlayacak sana council tax'ını ödememen? Orada şunu yazabilirsiniz. Çocuklarınız var ise çocuklara okul kıyafeti alabilirim ben bu parayla. Geçerli güzel bir sebep bildirin lütfen. Universal Credit alanlar ilk ödeneğini aldı. İkincisi yolda, onu da alacaklar. Şimdi enerji sayfasını daha çıkmadan faturalar nasıl yükselmiş? Buna bir bakalım. Bu average annual, yani yıllık faturalar. Şimdi 2019'da düşünün böyle 1000 pound, 1500 pound'dan başlıyordu. Şu an 3000'e kadar yükselmiş. 3000'e kadar. Kış aylarında aylık 365 pound elektrik faturası ödediğimi biliyorum ben. Bu çizelgeni için. İkincisi tahmini daha da yükselecek.
Bunlar tahmini yani Ekim ayında yani 1000 örnek veriyorum 1000 pound'dan 2500 yani %40'a yakın bir artma var yani.
Çok artış var. Yani 1000-1500 olarak hesaplarsanız %50 artış var. Yani 1000-1500 ödediğimiz faturalar için şimdi de kışa doğru özellikle Oktober 10. ayda, 11. ayda mı? Eylül, Ekim, September, Oktober 10. aya doğru 3000 olacak. Faturalarına zamı yansıdıktan sonra zorlanan ailelerimiz var mı şu an bizi izleyen? Faturam yükseldi, şunu yapamadım, bunu yapamadım ya da faturalarınızı ödemek için nasıl tedbirler, önlemler aldınız? Ya da o kadar durum kötüye gitti ki, ışık vuruyor stüdyomuz, orası Hasan Bey. O kadar durum kötüye gitti ki çocuklarımızı beslemek için şöyle tedbirler, önlemler aldık diye yazabilirsiniz, bizimle paylaşabilirsiniz lütfen. İkinci slayda geçiyor muyuz Hasan Bey?
Biz devam edelim, geçeriz.
Evet. Şöyle bir alalım. Mesajlarınızı yazabilirsiniz. Sizler geçen yıl ne kadar ödüyordunuz? Bu yıl ne kadar ödemeye başladınız? Bunu bizlerle paylaşabilirsiniz. Derby'de yaşayan Taşa isimli bir kadın. Kaç yaşında bu kadın? Resim gelirse eğer.
Aslında Taşa'nın resmi biraz altta kalmış Hasan Bey. Kaç yaşında Taşa? 22 yaşında. Aa, bu da 3 tane, bu başka biri. İngiltere'de hayat pahalılığı nedeniyle kendisi öğün atlıyor ki kızını yedirebilsin. İngiltere'de yapılan bir araştırmaya göre hayat pahalılığı nedeniyle bazı kişiler öğün atlıyor ya da ailelerini beslemek için kendileri aç kalıyor. Evet, şaka gibi ama maalesef gerçek. Derby'de yaşayan Taşa birlikte yaşadığı partneriyle tam zamanlı işlerde çalışmalarına rağmen 2 yaşındaki kızlarına bakmakta zorlandıklarını söylüyorlar. BBC radyosuna konuşan Taşa işten eve genelde geç döndüğünü ve evde yiyecek fazla bir şey olmadığını söyledi. Var olan da olanla da kızını beslediğini belirtmiş. Kızım için elimden gelenin en iyisini yaptığımı ancak aynı zamanda başarısız olduğumu hissediyorum diyen Taşa sözlerini şöyle sürdürdü. İşe dönmemin tek sebebi aileme destek olmak. İngiltere'de gıda fiyatları 40 yıldır görülmemiş hızla artmaya devam ediyor. Ben de geçen yıllarda şey demiştim, bir haber programı esnasında 94 yılında geldim İngiltere'ye. Ekmek 30-40 peni iken şu an hala 50 peni demiştim. Demek ki büyük konuşmamak gerekiyormuş. Tatile gitmesinler demiş Şeriban Yıldız. O da çözüm. Teşekkürler iyi yayın mesajlarınız için Filizciğim, sen de hoş geldin. İngiltere'de gıda, bunu anlattık. Evsizliği azaltmak için çalışan yardım kuruluşu Centrepoint'un son araştırmasına katılan 16 ile 25 yaş arası 2000 kişiden 177'si sık sık başka birini beslemek için kendilerinin yemeksiz kaldığını söylemiş. West Yorkshire'de 22 yaşındaki Zahra 3 tam gün boyunca hiçbir şey yemediğini, günlerdeki hislerini şöyle aktarıyor. Yani 3 tam gün hiçbir şey yememiş. Hala 2 gece boyunca gecenin ortasında uyanıp yatakta ağladığımı unutamıyorum demiş. Araştırmaya katılanların 265'i son 12 ayda sık sık yatağa aç girmelerini, 207'si sık sık yemek yardımlarına mecbur kaldığını aktardı. Zahra helal ve vejetaryen beslendiği için kendisine uygun yemek yardımı bulmakta da zorlandığını açıklamış. Jane isimli bir kadın. Londra'da yaşayan Jane de 3 ve 7 yaşlarındaki çocuklarına bakması için destek amaçlı mahalledeki kiliseye dahil birçok yerde yardım başvurusu yapmış. Jane, eğer çocuklarım olmasaydı muhtemelen aç kalmaya devam ederdim demiş. Maalesef durum böyle.
Faturaları ödememek çözüm değil. Şimdi hayat pahalılığı bizleri başka nelere sürüklüyor? İkinci haberimizle ilgili bir video var mı? Bu İngiltere'de hayat pahalılığı nedeniyle OnlyFans sitesinde cinsel içerik paylaşan gençlerin sayısı artıyor. Bu riskler nelerdir? İngiltere'de hayat pahalılığının son 40 yılın en yüksek seviyesine ulaşmasıyla birlikte birçok kişi ikinci ve üçüncü işlerde çalışmaya başladı. Çok sayıda da gencin de içinde bulunduğu daimi işlerini ek olarak OnlyFans gibi sitelerde cinsel içerik paylaşmaya başladığı belirtilmiş. İngiliz Seks İşçileri Kolektifi adlı kampanya grubu üyesi BBC'ye hayat pahalılığının artması nedeniyle OnlyFans'a katılmak için kendilerinden yardım isteyen kadınların sayısının belirgin şekilde arttığını söylüyor kolektif ve bu tür sitelerde para için cinsel içerik paylaşan kişilerin uzun süre çalışma, tacize uğrama ve takip edilme gibi risklere açık olduğu da söyleniyor. Ağır iş diye başlık atmışlar. Alexia 20 yaşında, yakın bir zamandan önce aralarında OnlyFans'da bulunduğu 4 sitede içerik paylaşmaya başladığını söylüyor. Fazladan birkaç yüz sterlin de kazansam bu benim için çok büyük para. Bu parayla beklenmedik masraflarımı karşılıyorum. Örneğin geçen gün belediyeden 400 sterlinlik bir fatura geldi. Bu işi yapmasaydım faturamı ödeyemezdim diyor. Sonumuz ne olacak hiç bilemedim şu an gerçekten. Alexia Covid pandemisinde önce telefonumuz da çaldı. Nerede kaldık? Kapanmada çalıştığı restoran işini kaybetmiş. Bunun üzerine bu sitelerde fotoğraf ve videolarını paylaşmaya başlamış. Şimdi bir ofiste sabah 9, akşam 5, bazen 6 gün çalışıyor ve internet sitelerindeki içeriklerini paylaşmaya devam ediyor. İnsanların bunun ne kadar ağır bir iş olduğunu anlayabileceğini sanmıyorum demiş. Bazen günde 17 saat telefon ekranına baktığım oluyor demiş. İşime güvence olarak devam ediyorum. Çünkü OnlyFans TR işler demiş, iyi gitmese de diğer işler faturalarımı ödeyebilmem için bana ek destek oluyor. Şimdi bunun gibi bir sürü örnek var. OnlyFans sitesine katılan bir sürü insanların yorumları var. 23 yaşındaki Blake hayat pahalılığı beni bir hayli etkiledi demiş. Artık lüks ürünlerden uzak duruyorum. Çok pahalı. Yani erkeklerde, kızlarda bu OnlyFans isimli siteye girip cinsel içerikler paylaşıp telefon sohbetleri ederek ekstradan para kazanıyorlarmış. Yorumsuz. Yorum yok.
Bu konuda yapılacak hiçbir yorumum yok. Bir arkadaşla sohbet esnasında pandemi döneminde genç Ankara anlaşmalı bir kızımız sokakta yiyecek yemeği olmadığı için para istiyormuş sağdan soldan. Arkadaşım da tesadüfen oradaydım ama 5 pound vardı üzerimde, onu verdim dedi. Sonrasında yoldan geçen araçları durdurmaya başlamış. Oradan geçen bir cip, artık ne söylemiş ne etmiş bilmiyoruz. Sadece gördüğünü paylaşıyor. Adam indi diyor, bankamatikten para çektiler ve kız o arabaya bindi gitti. Ben de şöyle düşündüm ya dedim, bu kadar gencecik çocuklarımızı nasıl kolay bir şekilde başka bir ülkeye gönderebiliyoruz? Çok büyük risk. Yani şu an okuduğum haberlerden o kadar çok etkilendim ki çok büyük risk. Yani bunun sadece kızı yok. Erkeği de bu sitelere girip açık videolarını paylaşıp saatlerce telefon başında durup ekstradan birkaç kuruş para kazanmaya çalışıyorlar. Şimdi İngiltere'de sıcak hava dalgası yeniden mi geliyor? Dün itibariyle 9 Ağustos'tan itibaren tekrar hava sıcaklıkları gündemde. Uzmanlar uyarıyor. Nasıl uyarıyorlar? 19 Temmuz'da İngiltere'de hava sıcaklığı ilk defa 40 derecenin üstüne çıkarak rekor kırdı. Başkent Londra'da olağanüstü bir durum ilan edilmişti ve Londra itfaiyesi 2. Dünya Savaşı'ndan bu yana en yoğun gününü yaşamıştı. İngiltere Meteoroloji Dairesi Met Office bu hafta sıcakların o seviyeye yükseleceğini fakat sıcak hava dalgasının daha uzun sürebileceğini söyledi. Aynı zamanda ülkenin birçok yerinde kuraklık nedeniyle bahçelerde uygulanacak sulama yasağı başladı. Thames Water bir açıklama yapmıştı. Artık elimizde hortumlarla arabalarımızı yıkayamayacağız. Artık elimizde hortumlarla bahçeleri sulamayacağız ama bu geçici bir süre için olacak. Bundan yıllar önce zaten yasaklıydı hortum kullanmak. Şu an yine hortum kullanma yasağı geliyor. Bunun karşılığı para cezası olacak. Dikkat edelim lütfen. Met Ofisi uzmanları İngiltere'nin 1935 yılından bu yana en kurak dönemini yaşadığını açıklamış. İtfaiye ekipleri etkilenen bölgelerde yangın riskinin de yükseldiğini açıklamış. Dün valla parka gittik. Bütün çimler kurumuş, yani sapsarıydı. İngiltere'nin bazı bölgelerinde bugün yaşanacak ve cumartesi gününe kadar devam edecek. Yani dünün haberi, dünden itibaren cumartesi gününe kadar sıcaklıklar yükselecek. Sizler için sürekli yayınlar yapıyoruz. Medipark doktorlarından Burak hocamız düzenli bir şekilde uyarıyor. Sağlıklı beslenmeye dikkat edin lütfen. Bolca sıvı tüketin. Mevsimine uygun meyveleri, sebzeleri tüketmeyi de ihmal etmeyin. Önümüzdeki hafta açıklama yapılacak. Hortum kullanma yasağı geliyor.
Geçici bir süre için olacak bu yasak. Dikkat edin, hortum kullanmayın çünkü yakalandığınız zaman, şikayet edildiği zaman para cezasına çarptırılacaksınız, para ödemek zorunda kalacaksınız. Bugün hava 35 derece mi? Kısa kısa haberlere değiniyoruz. İlginizi çeken haberler, bu haberimiz BBC Türkçe'nin haberi. İlginizi çeken haberleri girip detaylı bir şekilde araştırabilirsiniz. İngiltere'de çocuklara yönelik, geçtik mi sıcaklığı? Bu haberimizi de tamamlayalım. İngiltere'de çocuklara yönelik çıplak aramanın neredeyse 1/4'ü yasalara aykırı bir şekilde yapılıyor. BBC Türkçe'nin haberi. İngiltere'de Mart ayında 15 yaşında bir siyahi kız çocuğu yasalara aykırı bir şekilde odada yetkili bir yetişkin bulunmadan polisin çıplak aramasına maruz kalmıştı. Konuyla ilgili inceleme başlatan İngiltere'de çocuk haklarından sorumlu çocuk komiseri Rachel de Souza. Bu ortada D ismi olan hangi ülkeye hastı bu isimler Hasan Bey? Rachel de Souza. Son yıllarda buna benzer başka vakaların da yaşandığını açıkladı. Çocuklar Q diye anılan kız çocuğu uyuşturucu bulundurmakla suçlanarak sınavdan çıkarılmış, ilk yardım odasına götürülmüş ve iki kadın polis tarafından çıplak aramaya maruz bırakılmıştı. Çocuk Q'nun araması sırasında öğretmenleri dışarıdaydı ve ebeveynlerine konuyla ilgili bilgi verilmemişti. Bazen bu haberleri okuyunca bir anne olarak yani bu olay benim başıma gelseydi ne yapardım diye ellerim bir ısınıyor yani böyle. Bir sıcaklık bir şey basıyor böyle. Yani karakola gidip ya da bu soruşturmayı yapanların evin önündeki saksıları kesinlikle kırardım. Benim böyle bir alışkanlığım var.
Ama çocuklarda uyuşturucu madde varmış.
Uyuşturucu madde olabilir. Annesi olmadan, annesinin izni olmadan o çocuğu arayamazlar. Ben kızımı doktora götürmüştüm. Dizini soyacaktı. Aracımı park edememiştim. Kızımı içeriye göndermiştim. Benim için diziydi. Hiç önemli değildi. Dizine kadar soyabilirdi kadın doktor. Ben gitmeden kızımı soyup dizine bakmadı doktor. Çünkü ben onu şikayet edebilirim. Böyle bir yasa var. Annesi olmadan o çocuğu soyamaz. İsterse uyuşturucu madde bulundursun. Bunu yapamaz. Şimdi sen kanunu, yasayı korumaya çalışırken sen kendin yasalara aykırı bir hareket yapamazsın. Haber verilmiştir. Regli döneminde olan kız çocuğu kıyafetlerini ve hijyenik pedini çıkarmak zorunda kaldı. Yani şimdi bu çocukta yarattığınız travmayı bir düşünebiliyor musunuz?
İstediği suçu işlesin. Benim için hiç önemli değil. Siz olayın insani boyutuyla ilgileneceksiniz. Arama esnasında üzerinde uyuşturucu bulunmadı. Bir de buradan yakın. Çocuk Kün'ün annesi kızının yaşadığı travma nedeniyle intihara teşebbüs ettiğini söyledi. Şimdi ne diyeceksiniz Hasan Bey?
Ben bir şey demiyorum. Sadece oradaki tek tarafa bakma diyorum olaya.
Bakın işte iki taraflı baktık. Hasan Bey farklı bir açıdan baktı, ben farklı bir açıdan baktım. Yasaları çiğnemek diye bir şey var maalesef. Annesinin olması gerekiyor. Kızın özel durumuna incelik mi derler? Ne derler? Dikkat edilmesi gerekiyordu. Konuyla ilgili yapılan incelemede aramanın haksız yere yapıldığı ve ırkçılığın büyük bir ihtimalle rol oynadığına işaret edildi. 2 yılda 650 çocuk çıplak aramaya maruz bırakıldı. Çocuk Q vakasının ardından Londra'daki Metropolitan Polis Teşkilatı'nda bilgi talep eden çocuk komiseri de Souza, Londra'da 2018-2000 yılları arasında 650 çocuğun çıplak aramaya maruz bırakıldığını paylaştı. Bu aramaların %23'ü ortamda etkili bir yetişkinin bulunmadığı durumlarda gerçekleştirildi. İngiltere'de çocuklara yönelik çıplak aramalarda yasal olarak ortamda yetkili bir yetişkin bulunması gerekiyor. Bu çocuğun velisi veya bakıcısı olabilir. Diğer taraftan 650 aramanın %95'inin erkek çocuklarına yönelik olduğunu tespit edildi. Bu erkeklerin %58'i ise siyahtı. %95, %58'i siyah. İncelemeden elde edilen verilere son derece endişe verici. Edilen veriler son derece endişe vericidir demiş de Souza. Çocuk Kün'ün başına gelenlerin bir defaya mahsus olduğunu düşünmüyorum. Metropolitan Polis Teşkilatı'nın çocukları korunması alanında sistematik bir sorunun örneği olduğunu düşünüyorum. Polisin çocukların sağlığını ve refahını tutarlı bir şekilde değerlendirdiğine inanmıyorum demiş. Yani Metropolitan Polisi çocuk Q vakasında bu yana okullarda görev yapan polis memurlarının çalışma politikalarını değiştirmeleri gerektiğine de inandığını söylemiş, eklemiş. Başka şeye geçelim mi? İngiltere Başbakanı Aydınlay Surak Çırak ilk defa canlı yayındaydı. Onu okumuştuk. Shell'in haberine değinmiştik. Faturalarını ödeme sayfasına tekrar dönüp buradan bir bakalım. Şimdi İngiltere Başbakanını seçecek ama kim kazanacak? Ne vaatlerde bulunanlar kazanacak. Ne vaatler ne vaatler diye. Neredeydi o haberi bulamadım. Hasan Bey.
Buradan. Ekonomiyi düzeltmeye yönelik vaatler başbakanı belirleyebilir demiş. Dünkü habere tekrar değinelim. Dün ne oldu? Boris Johnson bu durumdan etkilenmeyecek çünkü Boris Johnson gidiyor. Yeni gelecek başbakanın sorunu olacak. Faizler yükseldi. Giderek artan fiyatların daha da artması ve ülke ekonomisinin uzun bir gerilim dönemine girmesi bekleniyor. Ülke ekonomisindeki bu karamsar durumun nasıl düzeleceğine yönelik vaatler hem genel halkın hem de yeni başbakanı seçecek olan Muhafazakar Parti üyelerinin desteğini kazanmakta önemli bir rol oynayacak diyor. Başbakanlık için yarışan Rishi Sunak ve Liz Truss'ın ekonomiye olan yaklaşımları oldukça farklılık gösteriyor. Dışişleri Bakanı Liz Truss vergilerde indirime gitmeyi savunuyor ve bunu ekonomik gerilemeyi önlemenin en iyi yolu olarak açıklıyor. Eski Maliye Bakanı Rishi Sunak ise vergi indirimlerinden önce enflasyonun kontrol altına alınması gerektiğini düşünüyor. Sizler de fikrinizi yazın lütfen, gönderin. Bizler de ekstradan bilgi sahibi olalım. Çünkü herkesin farklı fikirleri var. Şu odada 2 kişiyiz, siz izleyen 55 kişisiniz. Eminim ki hepinizin farklı farklı fikirleri var. Sizce vergide indirime gitmeleri mi İngiltere'deki bulunan şu an çalkantıyı, ekonomiyi düzeltecek ya da Rishi Sunak'ın düşüncesi mi enflasyonun kontrol altına alınması? Sunak rakibinin vergilerde finanse edilmemiş indirimler yapma planının enflasyon konusunda yangını körüklemek anlamına gelebileceğini söylüyor. Dediğim gibi düşüncelerinizi yazın lütfen. İngiltere Merkez Bankası tarafından son olarak alınan kararlar ve yapılan uyarılar iki adayın da gündeminde. Merkez Bankası geçen hafta enflasyonu kontrol altına alma hedefiyle politika faizini %1,25'ten 1,75'e çıkardı. Enflasyon oranında bu yıl son 42 yılın en yüksek seviyesine çıkarak %13,3'e ulaşması bekleniyor. Konuyla ilgili açıklama yapan İngiltere Merkez Bankası enflasyondaki yükselişi ve ekonomideki büyümenin az olmasını giderek artan enerji fiyatlarına bağlıyor. Rusya'nın Ukrayna'yı işgali enerji fiyatlarındaki artışı körüklüyor diye de eklemişler. Var mıydı başka haberimiz Hasan Bey? Bu kadar. Evet, yorumlar var. Onları yayından sonra okuyacağız. Çok teşekkür ediyorum. Sonradan gelen izleyicilere ışık tutabilecek güzel yorumlarınızı her zaman bekliyoruz. Bugünlük bizden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.